Parantezsoft eğitim videolarından herkese merhabalar. Bir önceki video, videomuzda ürün varyantlarını ekleme ve varyantlara göre farklı fiyat vermeyi görmüştük. Şimdiki eğitim videomuzda ise ürün seçenek, ürün özelliklerini ekleyip ürün özelliklerinin nerede çıktığını görmek. Şimdi web sitemizde mevcut bir ürün içerisine girelim. Gümüş yüzük ürünümüzün içine girdik. Görmüş olduğunuz gibi burada açıklama ve yorumlar kısmımız var. Hemen şimdi özellik ekleyeceğiz. Aynı şekilde katalog bölümüne giriyoruz. Özelliklere tıklıyoruz. İlk öncesinde özellik gruplarımızı oluşturuyoruz. İlk özellik grubumuz gümüş ürünler olsun. Sıralaması bir olsun. Kaydet diyelim. Şimdi gümüş ürünler sıralamamıza özellik ekleyeceğiz. Hemen buradan tıklıyoruz. Özellik adı gram. Özellik grubu bir. Burayı bir yapalım. Kaydet diyelim. Tekrardan ekleyelim. Aynı şekilde. Özellik adı türü olsun. Özellik grubu gümüş yüzükler, sıralaması iki olsun. Aynı şekilde bir de eklemiş olduğumuz tornavida ürünümüz için bir özellik grubu oluşturalım. Tekrardan özellik gruplarına giriyoruz. Hemen buraya e, bunun açtığımız kategorisine göre yapabiliriz. Tamirat aletleri. Tamirat aletleri sıralamasını iki yapalım. Kaydet diyelim. Hemen özellik ekleyelim. Ekle diyoruz. Tamirat aletlerini tornavida eklemiştik. Cinsi diyelim. Örnek veriyorum. Özellik grubu tamirat aletleri sıralamasını bir yapalım. Ondan sonra tekrardan buraya özellik adı menşei, menşeyi yazalım. Özellik grubu tamirat aletleri sıralamasını iki yapalım. Bir önceki yaptığınız özellik grubuyla bu özellik grubundaki sıralama bir iki karışmaz. Şimdi gelelim bunları ürünlerimize işlemeye. Şimdi gümüş yüzük ürünümüze bu özelliği işleyeceğiz. Hemen ürünler kısmına, kısmına geliyoruz. Gümüş yüzüğü seçiyoruz. Özellik bölümüne geliyoruz ve ekliyoruz. Hemen burada açmış olduğumuz özellik görmüş olduğunuz gibi burada varyantlıyor. Hemen gramı seçiyoruz. Metin olarak üç gram diyoruz. Tabi siz burada daha detaylı özellikler yazabilirsiniz. Hemen buraya Türü dokuz yüz yirmi beş ayar ayar paslanmaz gümüş olarak yazdım ve kaydettim. Hemen gümüş ürünümüzü bir yenileyelim bakalım. Geldi mi özelliğimiz? Görmüş olduğunuz gibi burada açıklama ve yorumlar kısmı vardı. Özellik bölümü geldi. Tıkladığımız zaman böyle bir alan bizi karşılıyor. Şimdi aynı şekilde tornavida ürünümüze özelliğini ekleyelim. Özellik bölümüne geliyoruz. Ekle diyoruz. Burada özellik türümüz cinsi tornavida Türk yapımı Türk yapımı yapımı mıknatıslı altıgen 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 kırmızı saplı ve renk seçenekleri seçenekleri mevcuttur diye oluşturdum. Hemen bir özellik daha ekliyorum. M şeyinde T R olarak bırakabilirim. Buraya boşluk attığınız zaman bu ortalı bir şekilde gelir. Hemen bunu da test etmiş olalım sizlerle. Hemen giriş yaptığımızda özellik bölümüne geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi burası her zamanki gibi metin alanlarımız açıktır. Peki bu metin alanını uzun bir şekilde yazabilir miyiz? Hemen özellik bölümüne gelelim. Bu alanımızı tamamen bir dolduralım. Burada kaydet dediğimizde tekrardan ürünümüzü bir güncelleyelim. Özellikler sayfamızı açalım. Görmüş olduğunuz gibi buradaki ürün alanlarımızı istediğimiz gibi doldurabiliyoruz. Hemen burada seçenek bölümünde ve özellik bölümünde yapmış olduğum bu yazıları hemen bu şekilde siliyorum. Buranın aşağı kaymasının sebebi ise buraya boşluk bırakmamızda. Buraya boşluk bıraktığımızda aynı şekilde düzenli olarak gelecektir. Kaydet dediğimizde özelliğimiz düzelmiş olacak. Özellik bölümlerinizi de sitenizde muhakkak kullanmanızı öneririz. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda mevcut ürünlerimize kampanya oluşturmayı ve kampanyaların tarihlerini oluşturmayı göreceğiz.